Düzenli olmak şart. Atölyecilikte, üretimde her nerede olursa olsun önce disiplin, önce disiplin, önce disiplin ve önce düzen. Selamünaleyküm arkadaşlar. Neden düzen diyorum? Bazen gidiyorum tamirci arkadaşların atölyelerine. Masaların üzerinde bir tane vida kaybolsa iki günde bulamaz. Böyle karman çorman oluyor. Düzenli çalışırsınızsa daha verimli olursunuz. Onu belirterek bugünkü videomuza başlıyoruz. Anlatmaya gerek yok. Yayındayız. Bunu öncelikle burada Thingiverse programı üzerinde tasarladım. Daha sonra üç boyutlu yazıdan bu baskıyı yaptım. Bunun baskı videosunu çekmiştim aslında. Hani bu konuşurken orada bir birkaç saniye gösterecektim. Onu nasıl olmuşsa silmişim. Şarj aleti var böyle, telefon pilini buraya koyuyorsunuz. Şarj oluyor. Bunu sökeceğim. İçerisindeki şarj ünitesini çıkaracağım. Bir adet telefon pilimiz. Beyaz led kullanacağız. Bunu bildiğiniz gibi canlı yayın stüdyolarında genelde yayındayız diye bir uyarı koyarlar. Canlı yayındayız vesaire. Kameranın olduğu kısım benim bu atölyenin giriş kapısı. Kazalar çok yaşadım. Kapıyı bilmeyerekten açıyorlar. Kamerayı birkaç kere burada yakaladım yani. Havada yakaladım diyebilirim. Bir de bugünlerde uzun uzun canlı yayınlar yapmaya başladık. Hemen hemen her gün dört saat gibi bir yayın yapıyoruz. Bu arada misafirler geliyor. Çoluk çocuk geliyor. Bunu ne yapacağız? Kapımıza koyacağız. Işığını yakacağız. Şarjlı olacak. Herhangi bir kablo falan olmayacak. Yani kap, kapının üzerine şöyle bir yere bunu montaj edeceğiz. Yayında olduğumuzu en azından dışarıdaki kişiler bilecek. Kapımızı zorlayarak kameramızı bozmayacaklar diyerekten videoya başlayalım. Burada eksik bir şey var arkadaşlar. Olmazsa olmaz. Bunun çerçevesini dekotoyla yapacağım. Dekotosuz olmaz. Nasıl bir ürün ortaya çıkacak? Hep birlikte izleyelim ve görelim.
Bu bizim pilimizin şarj ünitesi olacak. Bizim kutunun içerisine yerleştireceğiz. Pilimizi çıkarıp şarj etmek zorunda kalmayacağız. iki yüz yirmi volt girişi bir soket takacağız. İle fişimizi takacağız. Sistemi şarj edip kullanacağız. Şimdi öncelikle bunu sökelim. Buradan batarya artı, batarya eksimizi vereceğiz. Buradan da iki yüz yirmi voltumuzu şöyle bağlayacağız. Öncelikle kutumuzu yapalım. Buradan elektriğimizi takacağız. Pilimiz şarj olacak. Şarj olduğu zaman da şuradaki şu anda test ediyoruz. Işıklarımız yanıp sönüyor, işaret ediyor. Ortadaki yeşil olduğu zaman pilimiz dolmuş oluyor. Voltajımızı da nereden alacağız ona bakalım. Ledler için. Led için de şuradan alacağız. İki uç alacağız. Hemen U S B çıkışından şuradan alacağız arkadaşlar. Artımız burası. üç dört tane led yapacağız burada biz. Onun için de kablolarımızı hazırlayalım.
Şimdi araya bir de anahtar koyacağız tabii ki. Sistemi devamlı açık bırakmamak lazım. Şöyle. Anahtarımızı da şuraya koyabiliriz. Anahtarımızı taktık. Evet, ledlerimiz gayet güzel yanıyor.